Ben buna katliam diyorum. Yani Filistinleri topyekün imha etme mücadelesi. Çünkü bu denk savaş değildir. Yani bir tarafta yani başlangıçta birkaç tane füze fırlatıldı diye ortada bir savaş yok.
Ya savaş ortamı değil daha doğrusu, değil mi?
Ortada bir kavmin yok edilmesi meselesi var. Dolayısıyla da ben o yüzden diyorum ki Gazze'deki yani Filistin katliamı konusunda Türkiye cidden takdire şayan bir yol takip etti. Gerek Cumhurbaşkanımız gerekse hükümet, yani hükümetten bağımlı bizim Dışişleri Bakanımız hakikaten takdire şayan bir yol takip ettiler. Hatta siz de biliyorsunuz ilk başladığı zaman şöyle demiştim. İnşallah Türkiye bu sefer biraz sükunetli, biraz sakin davranır ta ki bu mücadele insanlığı uyandırsın. Çünkü Covid nasıl ki bunları gerçekten suçüstü yakalattı bize, bu bütün numarayı insanlığa bu tuzağı kuran, bu Covid'i insanların başına musallat eden bu dünya zındık örgütü dediğimiz, ben Deccal diyorum. Yani bu bir deccaliyet hareketidir, hep bunu söylüyorum. Yani küresel çete. Aynı şekilde şu anda o küresel çete insanlığa karşı müthiş bir mücadele veriyor. Bunu bir salip ve hilal mücadelesi diye mana daraltması yapmak doğru değildir. Cumhurbaşkanımız bugüne kadar bu işi çok yani dengede götürdü ve çok gerçekten insanlığın vicdanını, kalbi diri olanların vicdanını buraya yönlendirme noktasında çok ciddi bir yol takip Evet, bütün dünyayı seferber etti ve bugün gerçekten şu meseleyi dert edilmiş tek lider o.
Bütün dünyayı.
Yani o takdire şayan eleştirme de haklı yok. Fakat bu metni kim onun önüne koymuşsa bu bir dar bakıştır. Lütfen bunu yapmayın. Çünkü bu bir hilal salip mücadelesi değil. Bu bir Hristiyan Müslüman savaşı değil. Hatta bu bir Beni İsrail Müslüman savaşı bile değil. Beni İsrail Müslüman savaşı bile değil. Bu bir kötülerle, yani iblisin ele geçirdiği kötülerle iyiler mücadelesidir. Hatta ben dini terminolojik olarak söylersem bu bir Deccal tırnak içinde Mehdiyet mücadelesidir. Yani Mehdi ile Deccal'ın mücadelesi olacak 3 tane, sonra Mesih ile mücadele başlayacak.
Ya bu bir basamak olarak mı, bunun aşamalar olarak mı değerlendiriyorsun?
Mesih ile Deccal başlayacak. Evet, bunlar aynı zamanda bunlar sosyal meselelerdir. Bu ikinci mücadeledir. Yani Mehdi ile Deccal arasındaki ikinci savaştır. Savaş da diyeyim. Çünkü birinci savaşta topyekün galip gelecek. İkinci savaşta da topyekün galip gelecek. Üçüncü savaşta Mehdi güçleri, yani Mehdiyet güçleri çok az olacaklar ama onların bileğini bükecekler yahut durduracaklar. Yani bunun bir üçüncü versiyonu da var. O yüzden diyorum ki bizim ne edip edip bunu bir din savaşı olarak algılanmaktan çıkarmamız lazım. Bu bir din savaşı değildir.
Bu bir Yahudi Müslüman savaşı da değildir. O Arz-ı Mevud'dan sonra gelecektir. Arz-ı Mevud'dan. Evet, bir kere belki Yahudiler Arz-ı Mevud'un önünü açmak için bunu yapıyorlar ama bu bir katliamdır. Bu iblisin ele geçirdiği insanlar ile Adem'i yok etme mücadelesidir. Lütfen bunu böyle anlayın. Bu bir insanlığa karşı açılmış savaştır.
Zaten
İnsanlığa karşı açılmış bir savaştır. Bunu bugüne kadar hükümetimiz çok doğru götürdü. Çünkü bu bir insanlık savaşıdır. Bu insanlık dramıdır. Bu insanlık dramına insanlığın toplamı şey olmaya başladı, itiraz etmeye başladı.
itiraz ediyor.
Hükümetler eğer hala bu meselelerde İsrail'in yanında duruyor gibi görünüyor olsalar da bu zaman içinde değişecek. Çünkü yani Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği gibi diyor ki biz sizi mallar ve oğullarla destekleyeceğiz. Bugün bütün sermaye ellerinde ama oğullar da ellerinde. Kim bu oğullar? Dünyanın başında, devletlerin başına geçirmiş oldukları yöneticiler. Arabistan'dan İran'a, İran'dan Mısır'a, Mısır'dan İngiltere'ye, İngiltere'den Almanya'ya, Almanya'dan efendim Fransa'ya, İspanya'ya. Bunların birçoklarının yöneticileri bir şekilde bunlarla bağlantı kurmuşlardır veya bunları boyunduruk altına almışlardır ki İsrail'e karşı bir fikir sert edemiyorlar. Amerika'da öyledir. Amerikan halkı mı şimdi burada o gemilerin buraya gelmesini sağlayan Amerikan halkı mı?
Bugün çok büyük bir boykot var zaten ve çok büyük ciddi bir itiraz var.
Hayır. Evet. Amerikan halkı değildir. Fransız halkı değildir. Lütfen beni duyun. İngiliz halkı değildir. Alman halkı değildir. Bunlar Filistin'de halklar Filistin'de orada Filistin yanında yer alıyorlar. Çünkü bütün şehirler ayakta, bütün ülkeler ayakta. Demek ki halk değildir. Hristiyan ümmeti değildir mücadele eden. Hatta Beni İsrail değildir. Diğer halklar değildir. Çin gelip yardım ediyor. Rusya yardım ediyor. Yani bu artık bir insanlık savaştı. Ben bunu hatırlatmak istedim ve bir istirhamım var. Tabii ki gerçekten çok iyi şeyleri vardır, danışmanları vardır. Metin yazan danışmanları. Ben çok istirham ediyorum. Dışişleri Bakanımızın ve Cumhurbaşkanımızın metin yazarları buna dikkat etsinler. Bakın bu bir ufuk. Lütfen yaşanmakta olan bir dinler savaşı değildir. Medeniyetler savaşı bile değildir. Bu Deccalizmin, yani iblisin Adem'e karşı ve insana karşı açtığı bir savaştır. Daha bunun üçüncü merhalesi gelecek. Ve sonunda buradan söylüyorum. O Siyonistler insanlığın eliyle durdurulacak. Hatta bugün Amerika onun için gemi gönderdi. Dış şey yapacak, dünya
Birini geri çekti zaten.
çekecek de zaten. Yani bu behemahal Tevrat'ın kendi ifadesiyle bütün insanlık yapmış olduğu zulmün, yapmış olduğu belanın başına dikilecekler. Yani İsrailoğulların içindeki iyiler, Hristiyanların içindeki müşfik insanlar, Müslümanların içindeki mücahitler, bunların hepsi de hatta Çin'in desteğiyle, hatta bu şeyin desteğiyle, adını söyleyin, Japonya'nın desteğiyle, hatta efendim işte Kore'nin desteğiyle, bunların içerisindeki iyi niyet, iyi insanlar, Bu insanlığın Avesta'da söylediği son savaştır ve sahne burasıdır. Yani Şam ve civarıdır. Bu üçüncü sahnedir. Bu ikinci savaştır. Daha üçüncü sahne gelecek. Yani bu Mehdiyet ile Deccaliyet savaş dediğimiz bu. Çünkü bu şeytan akıl, bu üst örgüt ele geçirdiği teknolojik güç ile insanlığı bitiriyor. İnsanlığın gıdasını bitirdi. İnsanlığın sağlığını bitirdi. İnsanlığın istikametini bitirdi. İnsanlığın dinini, izzetini, manasını bitirdi. Dolayısıyla lütfen bu meseleleri dar kalıplara çekmeyin. Hristiyanlarla Müslümanlar savaşmıyor. Veya bir Hristiyan ümmet ile bir Filistinli savaşmıyor. Filistin'de küçücük bir grup var, insanlık adına ortaya çıkmış, insaniyetin onurunu muhafaza etmeye çalışıyor. Öbür tarafta da bunları katleden ve ne Tanrı tanıyan ne ahirete inanan bir grup. Bunlar Yahudi değiller. Nitekim Beni İsrail kavminden olan bir yığın insan var, ağlıyorlar. Bu doğru değildir diye. Dolayısıyla benim tek istirhamım var bizim yetkililerden ve o yetkililere, metin yazarlardan bir tarihçi olarak da söylüyorum ve Tevrat'a veya Kur'an-ı Kerim'in şu meseleye bakan eskatolojisini de bilen bir olarak diyorum. Lütfen bu bir din savaşı değildir. Bu bir iyiler er ile diyeceksek bunu, bu bir iyiler ile kötüler savaşıdır. Avesta'nın lisanı ile söylersek bu bir Ehrimen ve Ahura Mazda savaşıdır. Yani Rahman ile İblis savaşıdır. Lütfen böyle görün çünkü insanlık eninde sonunda bu savaşa topyekün katılacak. İyiler ile kötüler savaşı olacak. Ve biz iyiler başaracağız. İşte 5000 çocuk öldü orada.
Katlediliyordu.
5 milyar insan uyandı. 5 milyar insan burada bulunan bu zındıka örgütünün insanlığı felakete götürdüğü farkına vardılar. 5 milyar insanın vicdanı uyandı. İnsaniyet bir kere daha toparlanacaksa ki bunu Resulullah haber veriyor, diyor ki Mesih gelecek, Mesih haçı kıracak, Mesih domuzu öldürecek, Mesih cizyeyi kaldıracak. Bunlar önümüzdeki dönemlerde bu bütün bu sembollerin ne anlama geldiğini göreceğiz. Yani bugün pekala bakın Hristiyanlar Yahudiler karşısında veya Siyonistler karşısında, evet dememek.
Yahudiler dememek lazım. Bu mikro alanları gerçekten bugün genellememek lazım.
Çünkü Yahudiler çünkü arz-ı mev'udu açacak. Yani Yahudilerin derdi arz-ı mev'uddur.
Evet.
Buna o zaman küçük hemen atayım.
Siyonizm.
Yahudilerin derdi arz-ı mev'uddur. Yani Hazreti Süleyman'ın dönemindeki toprakları yeniden alabilmek arzusu. Bunların çabası onların işine yarıyor. Fakat buradaki Siyonistlerin yapmak istedikleri şey insanlığı yok etmektir. Ama şu anda şimdilik sadece Beni İsrail'i insan sayıyorlar. Diğerlerinin hepsini hayvan gibi görüyorlar. Bunların hepsi haber verilmiş. Diyorum ki Resulullah bu muhakkak sonunda Müslümanların galip geleceği dedi. Burada kastı tabii ki Resulullah Müslüman iyi olarak aldı. Ben bunu özetliyorum. Diyorum ki iyilerin, Allah'a inanan ile Allah'a inanmayanların savaşına dönecek bu. İsterse putperest olsun. Bir tanrıya inanan ile bir yaratıcının var olduğuna inanan ile yaratıcısız bir dünya düzenini peşinde olanların bir savaşı gelecek. Bu oraya gidiyor. İşte bu anda Bu hadise vicdanları uyandıran bir meseledir. Yıllardır orada bu insanlar öldürülüyor, öldürülüyor, öldürülüyor. Kimse görmüyor. Şimdi topyekün yapıyor ve ben o yüzden dedim, hatta baştan bizim yetkililere de söyledim. Lütfen bu sefer hemen müdahil olmayın. Çünkü artık insanlık bunların gerçek yüzünü görecek. Gerçek yüzü sadece bunların mı gerçek yüzü görülüyor? Hayır, bizim de gerçek yüzümüz görülüyor. Müslüman toplumların, Müslüman olmayan idarecilerle idare edildiğini farkına vardık. Veyahut da vicdanı bizim gibi sızlamayan insanlarla idare edildiğini gördük. Aslında bu topyekün insanlık meselesidir. Hiçbir toplum gerçekten kendi lideri tarafından, kendi ruhunu, kendisi gibi inanan bir şey lider tarafından idare edilmiyor. Biden'ın fikrinde değil Amerika. Amerika'nın %90'ı Biden'ın fikrinde değildir. Ama Biden bunların tarafından satın alınmıştır. Gidiyor onları dinliyor. Ve diğer ülkelerde de böyledir. Yani bir Alman halkı oh mu diyor, ne güzel mi oluyor diyor. Ancak vicdanı tamamen tefessü etmiş evangelikler diyebilirler. Onlar da kendilerini satmışlar. Anlatabildim mi? Yani bu meseleyi lütfen kısaca özetliyorum. Bu bir din savaşı değildir. Bu bir Beni İsrail ile Müslüman savaşı değildir.
İnsaniyet.
Bu bir efendim şeyle Hristiyanlar ile Muhammediler savaşı değildir. Bu bir Hilal ve Haç savaşı değildir. Bu bir din savaşı değildir. Lütfen insanlığın uyanması savaştır bu. Çünkü iblis tarafından ele geçirilmiş bir ve bütün güçleri ele geçirmiş bir örgüt insanlığa savaş açmış durumda ve çok şükür bütün dünya ayağa kalktı. Bu benim öngörülerimden bir tanesiydi. Covid insanları uyandıracak. Arkasından Hristiyan ümmeti içerisinde bir uyanış başlayacak. Bunun siz şahidisiniz. Kur'an'a yönelmeler olacak. Bugün dünya, bütün dünya Kur'an'a yöneliyor. Neden? Bu kadar zulme, bu kadar çaresizliğe rağmen Allah diyen bir topluluk var ortada. Vicdanı uyanık olanların hepsi bunu fark etmeye başladılar.